İstenmişti, şimdi onu yapıyorum. Blackpink dergisinin için detaylı göster demiş bir tane arkadaşımız. Kapağı böyle. Arkasında zaten şöyle şeyler yazıyor. 90 poster, 20 sayfa dergi, 2 kapı arkası, 2 ayraç, 1 mesaj kartı, 18 fotokart, 101 sticker. Stickerları ben saydım, gerçekten 101 tane var. Kapağında işte diğer posterler var. Şuradan şey çıkıyor. Rahatsız etmeyin. Ayraçlar. Sonra şurada mesaj kartı var bir tane. Arkasında Pink Venom yazıyor. Burada da rahatsız etmeyin ikinci tarafı var. Bu bu kadar. Bir kenara ayırdım. Stickerlar çok güzel. Şunlar böyle gerçek fotoğrafları. Bunlar böyle normal kendileri çizmiş, yani bir şey benzetmeye çalışmış. Biraz daha böyle şey, ne derler? İşte anladınız. Yakınlaştırayım. Tut. Sonra bu da bitti. Burada bir sürü poster var. Poster en son gideceğim. Burada sonra fotokartlar var. Şöyle Jisoo, Jennie, Lisa, poster. Yanlarında şöyle Shutdown'un var. Pink Venom'un var. Bunlar grup fotoğrafları yine. Genel. Ha, arkalarında bir de şey var. İşte Jisoo, Jennie falan filan yazıyor. Bir de şurada hani laf yazıyor. Tabii zamanların en iyisi olmak fantezi değil. Ben de vardı ondan. Arkasında farklı yazıyor. Sonra burada okumak için yerler var. Dergilerde öyle oluyor. İşte Lalisa Manobal kariyerini falan filan anlatıyor. Jennie'nin kariyerini anlatıyor. Jisoo'nun kariyerini anlatıyor. Rose'nin. Burada bir tane daha fotoğraf çıkıyor sonra. Poster çıkıyor. Bunu kesmeyeceğim ama. Kalsın öyle. Burada Blackpink Pink Venom var. Ready for Love var burada. Jennie'nin yeni dizisi var burada. Bu. Sonra Jisoo'nun ilk solo albümü var.
Burada K-pop draması var. Kore draması var. K-pop diyorum. Bunu anlatıyor. Bu da aynısı. Pink Hilal'i anlatıyor. Ya soru falan sormuş. Soru sormuşlar. Bunlar da Pink'in cevabı. Böyle. Şurada Blackpink havalimanı kombinleri yazıyor. İşte Lisa'nın bu kombinini anlatıyor. Jisoo'nun bu kombinini. Jennie'nin bu kombini. Rose'nin bu kombini. Sonra burada Shutdown'un sözleri var. Sonra da kapanış bu. Posterlere gelecek. Posterleri tek tek göstermek istemiyorum bu videoda. Başka bir videoda belki gösteririm. Ama şöyle kapağında yani gayet güzel fotoğraflar var. Şunlar. İşte şu var. Şu, tabii bu full fotoğraf da ben katladım tabii. Bay bay.